Sevgili dostlar, sevgili yoldaşlar, ben de bu e, mücadelede yıllardır bir arada yürümekteyiz. Ancak artık H D P olarak bir arada olmaktan duyduğum mutluluğu belirtmek isterim. Bu duygularla e, bu yoldaşlığın bir parti çatısı altında da birlikte yürümenin e, heyecanı ve mutluluğu içinde aranızdayım. E, burada tabii ki aynı zamanda kadın yoldaşlarımızın da olması beni ayrıca mutlu ediyor. Çünkü kapitalizmin e, çalışanlar üzerindeki, yoksullar üzerindeki yaratmış olduğu sömürü düzeni, baskı düzeni çift taraflı olarak kadınlara en fazla etki etmekte. Hele ki bu bölgemizde tarım işçisi olarak çalışan kadınlarımız üzerinde erkek işçilerin iki katı kadar fazla yük olduğunu biliyoruz. Hem kadınlar ev içi emekleri hem de ev dışında eve katkı sağlamak üzere yapmak zorunda kaldıkları işler nedeniyle yoksulluk ve kapitalizm krizinde, kapitalizmin krizlerinde en fazla zararı görenler. Sadece e, ekonomik krizlerde değil, aynı zamanda şu anda ülkemizde, bölgemizde süregelen savaşlar nedeniyle de en fazla zararı, en fazla yoksulluğu, en kötü şartları kadınlar çekmekte. Kadınlar savaş zamanlarında, ekonomik krizlerde erkeklerden daha fazla zarar görmekte. Ekonomik krizlerde çocuklar, bebek, kız bebekler erkeklere göre beş kat daha fazla ölmekte. Yani kadınlar bebeklikten itibaren yoksullukla, eziyetle, ezilmeyle, mücadeleyle başlamakta hayata. O nedenle böyle toplantılarda, buralarda birlik ve beraberliğimizin, eşitliğimizin, mücadelemizin yükseldiği alanlarda kadınlarımızın bir arada olması çok önemli. Kadınların e, kurtuluşu birlikte mücadeleden geçiyor. Ve zaten bununla ilgili çok fazla örneğimiz de var önümüzde. Ben çok uzatmak istemiyorum. Kadın dendiği zaman, hele hele çalışan kadın dendiği zaman, işçi kadın dendiği zaman, tarım dendiği zaman, yoksulluk dendiği zaman ne kadar çok söyleyecek söz olduğunu kadınlarımız biliyorlar. O nedenle dertleri, yaşananları, mağduriyetleri, güçlükleri vekilimize kendilerinin anlatması dileğiyle mikrofonu bırakıyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoşça